Havyar nasıl bir balık? Havyar tutulan kefallerin, mesela bir ton kefal tuttuysan içinden böyle bir tane, iki tane, üç tane her seferinde yumurtalı dişi olan balıklardan çıkan balıklar, yumurtalar. Bunları özellikle seçiyoruz. Bu bir ton, 1,5 ton balığın içinden bir tane, iki tane, üç tane, beş tane balığı zaten şurada da görüyorsunuz. Çok olsa 10 tane balık var orada, yumurta var. Ziyan olmasın diye çıkartıyoruz onları. Usulüne göre tuza yatırıyoruz, tuzda pişiriyoruz. Daha sonra pastırma kıvamında kurutuyoruz ve halkımıza sunuyoruz. Fiyatı geçen sene 2000-2500 lira civarındaydı. Bu sene de 3000 lira civarında olur ama çıkacağı 3 kilo 4 kilo bir balıktır. Yani bu çok da bir aşırı bir çok aman aman da bir şeyler olmuyor. Alabilen, bunu çok iyi bilen restoranlar veya mesela geçen sene bir İtalyan lokantası geldi. Makarnanın üzerine sos olarak yapıyorlarmış. Onlar aldılar 1,5-2 kilo kadar bir civarında bir balık. Böyle. Çok aşırı fiyat olduğunu söylüyorlar. Ama bu da sürekliliği olan bir şey değil. Mevsiminde, bu mevsimlerde bir 10-15 günlük ara içinde Haziran 1 ile 15 arasında çıkan bir şey. Bu da çok fazla miktarda değil. İlgisini çekiyor. Tadını da bilen pek tadını da bilen de yok. Bunu bilenler biliyor.
Alamadıklarından dolayı.
Alamadıklarından dolayı onlara çok itici ve çok aşırı fiyatlar gibi görünüyor.
Yengeç yeniyor mu be?
Ama oluyor 15 lira, 5 lira, 10 lira oynuyor.